The flatliner, everything about absolutely stupendous.
Selamlar. Bu şeyi bir kere daha yapıyorum <laughs> çünkü
Jey Uso takes your best shot.
asıl gecenin sonunu başta izledim, açık söyleyeyim yani.
Waller was also upset over rating in 2K25 video game.
Sonda göreceksiniz zaten, çok keyifliydi. Bu akşam bir aksilik olmazsa Twitch'teyiz arkadaşlar saat 10'da.
And again, a kick out by Uso.
Gelin şu Raw'u beraber bir izleyelim, bir tüketelim yani.
Corner only at 7-4 compared to Jey Uso's.
İlk de keşke izin verseler de hani telif konusunda bir sıkıntı olmasa sonradan izlemek konusunda da bir izleyebilsek yani.
And then there's Eytan Down Under trying to climb the ranks.
And Waller went for the big right hand.
Ama maalesef Twitch sallamadığı için aha Spear geliyordu.
Uso able to duck underneath. Looked like an angle for a spear. Waller saw it coming.
Zaten o kadar cılız geldi ki o Spear için.
Now Grayson Waller. The big roundhouse right.
Grayson Waller. Hop.
Oh, super kick.
Super kick. Austin Theory gitti.
Waller down and out. Theory's going to eat one as well.
Tek Spear'a bakar.
Uso, spear!
Hop. Bitti. Şimdiye kadarki en iyi Spear'ını yaptı Jey Uso. 1, 2, 3.
Jey Rolling toward Vegas and Mania.
Bu kadar. Tuf tuf tuf. Day one is just me, Us. Gunther, Gunther, Gunther. Jey Uso.
Great call by Rowe there as Jey Uso picks up a win.
And again,
Heh, Gunther zannettim.
into the ring, attacking Jey Uso after the win over Waller.
<laughs> Austin Theory. Austin Theory lütfen.
Austin Theory takes to the mat and blindside.
Şu adamın bir değer verilsin ya. Şu boynundaki zincirden birinde de var.
Uso, though, not going down without a fight.
Austin Theory'nin. Ama onu bugün saat 18'de öğreneceksiniz.
In a 2-on-1 situation.
My Rise başlıyor arkadaşlar, onu da söyleyeyim.
Main event, Jey Uso.
This is what happens with Eytan Down Under.
Yeet. Yeet.
Even when you beat them, they somehow down like some hyenas.
Yeet. Başlıyoruz bu akşam 18'de. YouTube'da video.
Upset over being embarrassed here tonight by Jey Uso. Waller now set up over the top by main event Jey Uso dumped to the floor.
Hop. Dışarı.
Austin Theory.
Main event Jey Uso. Bir spear daha geldi. Gunther niye hala gelmedi lan?
Jey Uso clears that. Eytan Down Under, and he's not done yet.
Uso splash geliyor. Hop.
Uso splash.
Güm. Kamera çok yakın, evet. It's Gunther.
That damn Gunther.
Benim öngörüm şey, bakalım yaşanacak mı o?
There's a world champion.
Öyleydi ama şu an çok şey.
Uso from behind and
Maçı yendikten sonra Gunther gelir de şu an çok üstün geldi Jey Uso diğerlerine.
Uso again here tonight.
Yok, yine bayıltıyor.
Once again, a sneak attack.
Jey bir şekilde savuşturur diye bekliyordum.
We get some of the NYPD out here.
Yok yok, savuşturamadı.
Get this man out of here.
Yine bayılttı, yok etti.
Officials coming up to break up this sleeper hold. But again, Gunther sent the message Jey Uso's life a
Gunther, der Ring General. Jey Uso'nun kazanacağı maça doğru adım adım gidiyoruz arkadaşlar.
nights before WrestleMania.
Üstüne basıyor bir de.
That's not how you're supposed to act.
Vay be.
As world champion.
WrestleMania tabelasının önünde.
Where the hell did he come from?
Güzel bir başlangıç. Gunther. Başka bir şey yapamayacaklar zaten. Birbirlerine anca var. <laughs> Daha çok var. 40 gün var bir de, değil mi? Televizyondan izliyorsunuz. Ünlüyüm ben. Yetenekliyim ben. Yetenek benim. Ünlü benim buradaki.
Yetenek. Ünlüler hep bu şovlara gelir. Schultz gibiler diyor. Schultz ha orada. Chelsea bak seni gördüm. Sen de beni gördün. Real recognize real. Yetenek yeteneği görür tanır diyor. Ünlü ünlüyü görür tanır diyor. Ona bir mikrofon versenize. Hadi hadi, söyleyecek hep bir şeyin olur zaten senin, hadi. Utanma. Hadi Chelsea kalk kalk. İnsanlara söyle bakalım bugün niye buraya geldin? Hadi bakalım. Logan'ı izlemeye geldim.
I came out to MSG tonight for the
Bugün Madison Square Garden'a geldim çünkü
see the Steel Cage match. That's why
Steel Cage maçını izlemeye geldim. <laughs> Tamam, onun için buradasın ama başka kimi izlemeye geldin?
I see you.
Kimse seni izlemeye gelmedi ki buraya. Ova.
You are not in Cleveland, Ohio, but
Sen şu an Cleveland, Ohio'da değilsin. Burası New York. Oğlum bak.
this is a real city,
Burası gerçek şehir.
a real arena, and we like real
Gerçek bir arena. Biz gerçek güreşçileriz. <laughs> Ağır oldu.
I know who I see. I want to see AJ
Ne görmek istedim biliyorum. AJ Styles'ı görmek istiyorum mesela. Gerçek bir güreşçi. Vurur mu Logan? Oba! <laughs>
Logan, he's a guest.
AJ? AJ yardıma mı gelecek acaba? AJ ya, ha?
Schultz's special on Netflix right now called Life
Yeah, he might not have one soon.
is spectacular.
Andrew Schultz'u indiriyor lan.
This is no way to be treating a genius like Schultz.
Hoppa.
Logan, he's a guest.
Logan! Don't you
Logan. Geliyor.
Logan, he
Don't do it.
AJ. You A no one.
Styles.
Geldi.
Call out Paul tonight.
Bir gergin. Tam AJ Logan WrestleMania maçımı da alayım arkadaşlar.
Styles and Paul going at it.
Dün de bununla ilgili video yapmıştım. WrestleMania ile ilgili. Bence onu da izleyin, çok tatlı oldu. Ona yaptıracak.
AJ Styles just powered Andrew Schulz back up. And now the phenomenal one looking to take to the sky.
Dur bakalım. Oh, phenomenal forearm.
Logan With 20,000 on their feet.
Tertemiz. Woo!
Cena's sitting somewhere watching.
Cody Rhodes tabii ki 17 Mart'ta Cena gelene kadar sadece konuşuyor. <laughs> Sadece laf söylüyor. Hatta bu cuma SmackDown Avrupa'da arkadaşlar, biliyorsunuz. Barcelona'da erken saatte saat 10'da ben 8 gibi falan yayına başlarım. Siz gelin abi.
What I do begrudge social media where he took to X and he said,
Hepinizi bekliyorum. Sosyal medyada, X'te.
discipline to do what needs
Yapılması gereken disiplin. Öyle hissetmesem bile. Sosyal medyada öyle bir şey yazmıştı Cena, onu söylüyor. Yapılması gerekeni yaptım ben. Hani içimden gelmese de yapılması gerekeni yaptım diyor. Öğretmenlerin sana öğretmedi mi? Mentorlar öğretmedi mi sana bunu? Koçlar bunu öğretir diyor işte. Hani doğrunun peşinde ol falan ki Cena'ya bunu deme bu arada. Cena yıllarca bunun için mücadele etti zaten.
John, sit down, you goddamn moron!
Otur yerine seni Allah'ın cezası moron diyor Cena.
Time, John.
Cena farkına vardı ki
I'm the captain now.
artık kaptan benim.
New York, God bless you guys.
New York.
Good night.
Tanrı sizi korusun. İyi geceler. Artık buranın kaptanı benim.
Cody Rhodes has always wanted to be the quarterback of WWE.
Senin devrin geçti dedi bu arada.
That is where he is now.
Hop. Kofi. Şu an var ya, bunu Netflix doğru düzgün tanısaydı şu an Rey Mysterio, Dragon Lee, maskeliler ne falan diye Fox kitlesinin ilgisini çekecek bir şey 619 geliyor.
Rey now, ball slide sends Kofi Kingston again. 2, turned into
6, 1, 9. Kofi GG. Bitirir mi lan acaba?
And Rey about, oh,
Frog Splash olmadı. Geçmiş olsun. Lan 1, 2.
counter, Dragon Lee.
Son anda Dragon Lee geldi.
It's the save. Wow.
What a matchup.
Ucuz kurtuldu yalnız ha.
Tornado tag rules, which means there are no rules. The pinfall or submission.
Tornado tag var. Aynen, kural yok. Hop.
Dragon Lee sending Kingston outside the ring to the floor.
It's a 2-on
Dragon Lee uçacak.
in Dragon Lee.
Dragon Lee up over the top.
Uuu.
Down goes Kofi.
Abi çok iyi döndü ya. O kim lan?
What the hell is
Chad Gable. Chad Gable.
Hurricanrana.
Bu mu yani? Chad Gable Lucha şeyini öğrenmiş. <laughs> Maskın.
And now that headbutt.
Chad Gable abi. Thank you. Rey.
And Mysterio now. And
Hoppa. Lucha problemini çözmeye gitmişti. Maske verdiler.
first off the apron.
Lucha problemini Luchaları anlamak için Lucha olman lazım demişti ya.
delayed German suplex?
Chad Gable ya.
What?
Nasıl Huda ya? Bu kafasında American Made yazıyor yani.
Come on.
Gracias diyor bir de.
Dragon is this
<laughs> Thank you, gracias diyor ya.
that's the American made.
<laughs> Lucha olmuş harbiden, yemin ederim.
You know who damn well it is.
<laughs> Kaçıyor bir de bak.
I don't know who that is.
Kaçmıyor bu arada. Yo. Dönecek mi tek taraftan? Yo, bay gidiyor.
These days.
<laughs> Çok saçma. <laughs> Ama güzel bence yani. Eğlenceli yani.
Well, Kofi Kingston looking to regroup and get his partner back into this thing that, oh, come on.
Hadi hadi hadi.
Who's the head of American Made?
Kimdi bu? Allah Allah. Kim olabilir ki? Kafasında American Made olan kim olabilir ki diyor yani.
Sabbatical to learn how to counter luchadors.
Pat McAfee kendine gel ya.
You're alluding to a lot of things right now, Cole. You shouldn't do Do that, you'll get sued. Coming from a man with experience in that department.
Hop.
Some random just came out here.
Senin deneyimindeki biri kim olduğunu bilmeden diyor şey yapmasın.
New Day.
Bitti.
Down goes Rey.
Rey pinleniyor bir de ya.
Cover now.
1, 2, 3. Harbiden Rey pinlendi bir de.
Thanks to
Ben burada WrestleMania rakibimin kim olacağını görmek için.
I apologize to Rhea. She feels like I disrespected her. But if she thought she was going to put her hands on me and I was going to do anything about it, she doesn't know me at all.
Disrespect. Beni hiç tanımıyor bu arada, söyleyeyim.
So right now, I'm just trying to focus on WrestleMania.
Elini atarsa bana. Ben şu an resim... This is my brutality. Rhea geliyor. Rhea gelirken ne yapıştırdık? <laughs> Dım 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 dım. I eat, sleep, beat, demons in your...
Mic's on, mommy. Cut the music!
Müziği kesin. Triple Threat'e mi gidiyoruz peki?
So, Bianca, let me ask you, what was the reason?
Bianca. Sana bir şey daha bir şey söyleyeyim sana.
What was the reason?
Sebep neydi?
Elimination Chamber, that's the reason.
Ben Elimination Chamber'ı kazandım.
To intervene, then what was the reason for you to be out here?
Sebep bu.
I gave
Senin şu an burada olma sebebin ne peki?
Need your excuses, okay? Because this is a championship.
Şşş, bahane kabul etmiyorum. Bu kemer maçı.
So what could you have wanted, huh? Was it to help Io?
Ne oldu? IYO'ya yardım etmek miydi mesela?
Scared of me and you know you can't beat me?
Benden korkuyorsun, beni yenemeyeceğini biliyorsun, o yüzden IYO'ya mı yardımcı oldun?
You to be out here.
Maçtaki şeyden bahsediyor.
Maybe you should have let me handle my business with Io while you Naomi and Jade.
Belki de benim işimi, Iyo ile işimi ben kendim halledeyim. Sen Naomi ile Jade'le ilgilensene. Iyo ile ben kendi işim var, ben halledeyim bunu. Hı.
Really, Rhea?
Gerçekten mi Rhea?
I got all this going on. You want to bring that up?
O kadar şey varken bunu mu söylüyorsun şu an harbiden yani? O kadar şey olmuş, başımdan şey geçmiş, sen bunu öne mi atıyorsun şu an? Bir gerginlik olacak. Sen git o işinle ilgilen dedi.
Okay, let's just be real.
Tamam, gerçekçi olun.
You're not mad that I didn't clap for you. You're mad because I clapped for Iyo too.
Sen IYO'yu desteklediğim için mi hani şu an öfkelisin?
That don't sound crazy? Girl, this whole thing is a defense mechanism because you know you can't beat Iyo and you just trying to blame.
Seni değil de IYO'yu desteklediğim için mi yani? Bu mu yani? Alkışladığım için. IYO'yu yenemeyeceğini sen de biliyorsun, beni suçluyorsun. Hoppa.
Oh, so you're going to try and hide behind Io.
IYO'nun arkasına mı saklanıyorsun?
Behind Naomi and just like you behind Jade.
Naomi... Abi Naomi işini.
Well, ain't nobody hiding right now.
Jade'in arkasına saklanman gibi diyor.
Do about it, huh? What you want to do?
Naomi'yi zaten indiremeyeceğin için...
You got this right now.
Hoppa.
You realize you want to throw that in my face? You want to throw that in my
Bu şey gibi oldu. Oo! IYO'dan tokat geldi. 2020 yılı maçını. Hoppa! <laughs>
Iyo Sky said it up being disrespectful.
Kendinize gelin lan diyor. Iyo, ben şampiyonum, WrestleMania'ya gidiyorum, bana saygısızlık yapamazsınız dedi. Helal lan sana. Iyo, Iyo. Şampiyon benim, burada siz neyle uğraşıyorsunuz? Dalga mı geçiyorsunuz lan diyor şu an. Helal olsun.
Iyo Sky reminding the world, I will not be an afterthought.
<laughs> Çıldırıyor bak.
I'm the Women's World Champion.
Ben şampiyonum. Beni küçümsemeyin diyor.
Powers.
Arkadaşlar, bu akşam Twitch'te bunu izleyeceğiz.
Rollins with Rollins.
Ben direkt buradan başladım bu arada da.
Rollins hit Punk with Punk GTS.
Şu an tabii neresinden başladım? Muhtemelen burasından başlatmışımdır videoyu. Seth'in stomp anı.
Seth Rollins up to the second rope, looking to do more damage.
Gelecek mi?
Rollins
Önce şu maçı izliyorum bu arada, sonra her şeyi izleyeceğim.
in trouble.
Uf. Super Stomp geldi. Yalnız bak bu hareket çok riskli ya. Super Stomp yaptım, çok riskli oldu.
Gotta be it.
<laughs> Son.
Watching
Çıkabilir ama çıkamıyor.
suffer. That is what this is about for Seth freaking Rollins.
Hadi. Çıkmıyor yani. Geliyor mu?
He's admiring his
Yaşanıyor mu? İnsanlar ayağa kalktı. Geliyor mu?
Rollins.
Geldi mi?
holy
Ya, arkadan. Kazandırdı bu arada. Seth çıkmış oldu. Tamam, Seth kazandı. <laughs> OTC Roman Reigns.
Your winner, Seth.
Seth'i kazandırmış oldu böylece.
Well, Rollins won the match.
Superman Punch.
Because Reigns dragged him out through to the floor. But that's not what this is about.
Roman geri döndü. Tamam. Triple Threat'imizi alalım WrestleMania'daki.
Remembering the Rumble.
Uaa.
Remembering what Rollins did to a spear now by Reigns.
Hop spear. Vay be.
Roman Reigns.
Seth Rollins'i hatırlıyorsunuz.
The OTC.
Royal Rumble'da en son Roman Reigns'e çift ayak stamp yapmıştı. C, O, T, C, O, T, C, O, T, C.
Our tribal chief, the one tribal chief, the only tribal chief, Roman Reigns.
Hop. Seth'in içinden geçecek şimdi.
Did you see the look
Seth'le Roman birbirine bir şeyler yapınca çok güzel oluyor ya.
when he realized it was Reigns who dragged him out of the cage?
Tamam.
It was Rollins who hit a stomp to the floor
Seth böylece kazandı yalnız. Dışarı çıktığı için kazanmış oldu yani.
Rumble. And then he stomped Reigns' head into a steel step Rumble as well.
Roman doymuyor. Roman doymuyor.
And now
Oo, stomp yaptı lan.
to Rollins by Reigns. Payback.
Stomp yaptı. Bunu beklemiyordum.
Payback for the Rumble, Seth.
Wow.
That's payback for everything you've done, says Roman.
Damn. Helal lan. Seth yerde.
This dates all the way back.
Lütfen. Alalım triple threat'imizi.
Integration of the Shield.
OTC. OTC. OTC.
Back on Reigns and Ambrose.
Seth gitti ya.
It dates back to the heist of the century at WrestleMania when Rollins Reigns involved in that matchup.
Seth nanay şu an. Oba. Gözünü mü çıkaracak? Pandemiye mi dönüyoruz?
Still, I'm going to end it all for you now.
Hoppa.
Back to this year when Rollins tried to end the career of Roman Reigns.
Oo, stomp o kadar değil. O kadar değil.
It dates back to last Year's WrestleMania when Rollins
Heh, geldiler. Yoksa cidden ölümüne gidiyordu yani şu an.
championship.
İş ölüme gidiyordu bu arada.
I think Adam Pearce and the lads
O kadar çok kişi girdi ki araya.
are thinking the same thing.
<clears throat> Yapma yapma, o kadar değil diyorlar.
Roman was about to end it for Seth freaking Rollins.
Bir dakika. Eyvah, CM Punk orada. Heyman'la CM Punk. Aa, bir dakika. Bir dakika.
Well, Roman Reigns realizing that
Şu an Heyman'a bilendi.
man,
Roman geldi, CM Punk'a sarılıyor.
in the ring, comforting
Bir dakika. Eyvah eyvah.
a Paul Heyman guy many years ago. And Roman Reigns now incensed, and to the cage, and Roman Reigns has lost it.
Oo, <laughs> çok iyi. CM Punk'a saldırıyor.
Roman Reigns, Punk.
Spear. Uaa.
Ah, yeah!
Kim ne derse desin OTC'nin havası farklı abi.
Back!
Kim ne derse desin, kusura bakmayın. Paul Heyman tırstı, böyle kaldı.
Remember, Heyman still owes favor.
Ne oldu şimdi? Sen CM Punk'ın adamı mısın yoksa Roman'ın Wiseman'i misin?
And we all Roman are
Harika son ya. Muazzam bir son. Sondan başladığım için şimdi başa döneceğim. <laughs> Çok iyi. Wow. Seth de yerde.